Arkadaşlar merhaba. Bugün e, çok farklı bir uygulama yapacağım. E, bunu sizinle paylaşmak istedim. İlk kez yapacağım bir uygulama. E, daha öncesinde e, yaptığım bazı uygulamaların e, resimlerini paylaşacağım bununla beraber. E, burada Amerikalıların Tiger Wrap dediği bir e, uygulama yaptım. E, bu uygulamada bunun aynısını alt kata işledim. Epoksiyle üzerine dondurduktan sonra tekrardan aynı uygulamayı üzerine yaptık, yapıyoruz. Ve bundan sonra bir hokus pokus gibi bir şey oluyor. Ben nasıl olduğunu anlayamadım ama çok hoşuma gitmişti. Bu uygulamanın altında aynısı var. Dikkat edin. Şimdi uygulama için şeridin üzerine yine böyle baskılar kuruyoruz. Daha önce ilk yaptığımda, yani bu ilk e, alttaki katı yaptığımda yine aynı şekilde yapıp ipi bu tarafa doğru parlatmıştım. Şimdi soldan sağa doğru parlatıyorum. yüz seksen derece. Anlatılana göre çok farklı bir şey çıkacak ortaya. Sonra bunu biraz hava tabancasıyla ısıtıyoruz arkadaşlar. Hava tabancasıyla ısıtmamdaki amaç ilk katın üzerindeki epoksiyi biraz daha çözerek üst katta üzerine epoksi atmadığım iple bütünleşmesini sağlamaya çalışıyorum. Ne kadar yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Doğaçlama.
Hayatınızı güzelleştiren kendi ürününü sunuyor.
Kendi epoksinin süresini tahmin ettiğim için şu kadar yeter diye düşünüyorum.
yüz bin metrekarelik alana yayılmış operasyon merkezlerinde yüzlerce çalışanımız Vivense kalitesini deneyimlemeniz için siparişlerinizi özenle hazırlıyor.
Şimdi burada zaten işin ilginç kısmı burada başlıyor arkadaşlar.
Geniş lojistik ağımız sayesinde tüm Türkiye'ye, hatta Avrupa'ya ulaşıyor, her zaman olduğu gibi sizi hayallerinizle buluşturuyoruz.
Şuradan ipin için içinden iki kat çekeceğim.
Açılan her kapının ardında yaşanacak güzel hayatlar için.
Üç kat bir ip bu.
Vivense.
Önce şu açık yeşil olanı çekeceğim. Evet. Sonra da koyu yeşil olanı çekiyorum.
Biraz zor bir uygulama. Evet, onu da çektim.
Alright guys, so the other day I done a paracord wrap on one of my old fishing rods, and I think it turned out great.
Şimdi bu ipi buradan yavaş yavaş alacağız.
I was gonna share with y'all how I done it. So I just found out if you use a knife with a serrated edge, it takes the foam off.
Evet.
And
Gördünüz mü aşağıdaki desenleri? Tiger Wrap dedikleri bu. Benim üst katım ilk yapmaktan dolayı koyu bırakmışım. Herhalde açık bırakmak lazım.
alright, so we got all our foam off for the most part.
Bakın desenlere görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel desenler çıktı ortaya.
There's a little bit of a residue left behind on this, I guess from where they glued the foam on. Don't worry about getting that off, because that'll actually give the paracord something to grip.
Ve bunun üzerine de epoksi uygulaması yapacağız tekrar ve işlemi bitireceğiz.
Alright, so the first thing we're gonna do
Şimdi e, uygulamanın üzerine epoksi yapacağız. Epoksiyle kaplama yapacağız. İlk önce fişimizi bir takalım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi epoksinin üzerine şey e, sarımın üzerine epoksi uygulaması yapacağım. İkinci epoksi uygulaması bir alt katta vardı az önce anlattığım gibi. Şimdi bu üstteki lacivert ipler korumasız. Yani e, hareket ettirilebilir. Ama bunu dış etkenlerden korumak ve parlatmak amaçlı epoksiyi tekrar uygulayacağız. Devrini bir ayarlayalım. Eksenini ayarlayalım makinamızın. Evet. Şimdi epoksi uygulamasına başlayabiliriz. Evet, epoksiyi aldıkça daha güzel bir renk çıkıyor. Desen çıkıyor daha doğrusu aşağıda.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? İlk uygulama için gayet iyi oldu bence. Bunu daha değişik renk tonlarında da elbette yapabiliriz. Bu değişik renk tonları sizin isteğinize göre de yapılabilir. Birçok renk seçeneğimiz mevcut. Tabii arkadaşlar burada asıl önemli olan hususlardan bir tanesi kullandığımız ip. Bu ipler <clears throat> normal sıradan dikiş ipleri değil. Ee, bu işin özel olarak üretilmiş N P A ya da N P C ipler var arkadaş. Arkadaşlar bu iplerin özelliği epoksiyi aldıklarında renklerinin değişmemeleri. Ee, normal diğer sentetik ipler, bijuterilerde bulunan ipler kolaylıkla epoksinin aldığı zaman renkleri koyulaşır ve canlılıklarını göstermezler. Biz tabii ki bu el, elbette bu işe profesyonelce baktığımız için bu iş için özel olarak üretilen ürünleri kullanıyoruz. Gördüğünüz epoksiyi bile yurt dışından getiriyorum inanın. Bu şekilde sıcak hava tabancasıyla epoksinin üzerinde oluşan baloncukları söndürüyoruz. Nerede benim sihirli değneğim? Buradaymış. Epoksi eşitlemek için aralarına iyice nüfuz edip aynı zamanda da epoksinin eşit yayılmasını sağlıyorum şu anda.
Gördüğünüz gibi desenler tam anlamıyla çıktı ortaya. Ama dediğim gibi ilk uygulama.
All right, so we got all our foam pliers There's a little bit of a residue left behind on here.
Bu uygulamada e, en üstteki tonu e, daha açık renk ayarlarsak eğer.
And this is where they glued the foam on, so don't worry about getting that off.
Mesela ben burada e, cam göbeği, su yeşili ve lacivert ip kullandım.
That I actually use the paracord. All right, so the first thing we're gonna do is we're gonna grab the end of our paracord.
E, bunları mesela lacivert yerine beyaz olarak yapsaydık en üstteki kat beyaz olacaktı ve daha renkler belirgin olacaktı ama bence yine de benim şahsi görüşüm ilk uygulama için gayet başarılı oldu.
That comes with the end pliers on. We're gonna cut that burnt end off. All right, then we're gonna take our pliers. We're gonna grab the inner cord, pull both inner cords out
Bakalım bundan sonra neler yapacağız inşallah.
like that. And then we're gonna cut only the inner strand.